Terörle ilişkili olarak Ocak ayı içerisinde yapılan faaliyetleri sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi dörtte on bir terör olayına müdahale edilmişken, iki bin yirmi beş yılında on beş olaya müdahale edilmiş, on bir kişi gözaltına alınmış, bir kişi tutuklanmış, altı kişi de adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Asayiş olaylarına baktığımızda kişilere karşı işlenen dokuz önemli suçla ilgili ayrıntıları sizlerle paylaşacağım. Ama toplam olaylara baktığımızda Ocak ayı içerisinde bir önceki yılda sekiz yüz on beş olay meydana gelmişken iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında yedi yüz olay meydana gelmiş, yüzde on dört nokta birlik bir azalış söz konusudur. Ayrıntılara baktığımızda konut dokunulmazlığı ihlalinde yüzde kırk iki nokta bir, kasten öldürmede yüzde seksen, kişiyi hürriyetinden yoksun kılmada yüzde otuz üç nokta üç, kişilerin huzur ve sükununu bozmadan yüzde on sekiz nokta dokuz, hakarette altı nokta bir, cinsel istismarda, çocuğun cinsel istismarında yüzde elli iki nokta bir, kasten yaralamada on iki nokta üç, cinsel saldırıda yüzde otuz yedi buçuk, tehditte de yüzde on iki nokta sekizlik bir azalma gerçekleşmiştir. Bir önceki yılın Ocak ayıyla iki bin yirmi beş yılın Ocak ayını kıyasladığımızda. Mal varlığına karşı işlenen suçlara baktığımızda bir önceki yılda iki yüz seksen üç olay meydana gelmişken geçen ay itibariyle baktığımızda iki yüz altmış beş olay, yüzde altı nokta üçlük bir azalış söz konusudur. E, belirli suçlarla ilgili durumları sizlerle paylaşmak istiyorum. Otodan hırsızlıkta yüzde kırk birlik, kapkaçta yüzde yüzlük, motosiklet hırsızlığında yüzde yedilik, oto hırsızlığında yüzde yirmi beş, iş yerinden ve kurumdan hırsızlıkta yüzde yirmi, yağmada yüzde on bir, dolandırıcılıkta da yüzde on bir gibi bir azalma söz konusudur. Topluma karşı işlenen suçlarda Ocak ayı içerisinde üç yüz yirmi dört olay meydana gelmiş ve ilgili birimlerimizce gerekli işlemler yapılmıştır. Millete ve devlete karşı işlenen suçlara baktığımızda Ocak ayı içerisinde otuz iki olay meydana gelmiştir. Takibi gereken suçlarla baktığımızda geçen ay itibariyle bin yüz yirmi bir olay meydana gelmiştir. Çeşitli nedenlerle aranan şahıslara baktığımızda hapis cezasından yakalananlar geçtiğimiz ay itibariyle iki yüz otuz altı kişidir. sekiz yüz on bir kişi hakkında da ifadeleri için işlem yapılmıştır. Hapis cezasından aranan şahıslara baktığımızda sıfır beş yıl arasında hapis cezası olup aranan yüz seksen üç kişi, beş yıl ve on yıl hapis cezasıyla aranan otuz dokuz kişi, on ve üzeri hapis cezasıyla aranan on dört kişi olmak üzere Ocak ayı içerisinde toplamda iki yüz otuz altı kişi yakalanarak cezaevine gönderilmiştir.
Şehrin huzur ve güvenliğinin sağlanması için şok uygulamalarımıza devam ediyoruz. kırk yedi bin iki yüz doksan şahıs sorgulanmış ve bu sorgulamalar neticesi aranması olup yakalanan doksan kişi olarak karşımıza çıkmaktadır. Şehrin güvenliğinin sağlanması bakımından yol uygulama noktalarında uygulamalarımız devam ediyor. Ankara, Bursa, Kütahya ve Sarısungur yol uygulama noktalarımızda da toplamda kırk beş bin otuz iki araç sorgulanmış. Bu araçlarda toplam altmış üç bin yedi yüz iki kişi sorgulanmış ve araması bulunan kırk bir kişi yakalanmıştır. Asayiş suçları ile ilgili mücadelemiz devam ediyor. Ruhsatsız silahların yakalanmasına baktığımızda toplam yetmiş sekiz silah ele geçirilmiş ve seksen iki kişiye işlem yapılmıştır. Yakalanan silahlara baktığımızda kırk bir tabanca, on dokuz kuru sıkı tabanca, on sekiz av tüfeği ve yetmiş sekiz toplamda silah yakalanmıştır. Yine hayvan durum izleme birimimize yirmi yedi ihbar gelmiş ve ilgili birimlerimizce gerekli çalışmalar gerçekleştirilmiştir. KADES programını önemsiyoruz. Kadına yönelik şiddetin üzerinde hassasiyetle duruyoruz. Toplamda iki yüz seksen bir ihbar gelmiş ve ilimizde kadına yönelik şiddetin önlenmesinde etkin bir yöntem olan elektronik kelepçe uygulaması devam etmektedir ve Ocak ayı içerisinde yirmi beş elektronik kelepçe uygulaması ilimizde mevcuttur. Aile içi kadına karşı şiddetle mücadelede Ocak iki bin yirmi beş yılında toplamda altı yüz yirmi beş önleyici, dört yüz on koruyucu karar alınmıştır ve uygulamaya geçilmiştir. Yine kadına yönelik şiddette etkin bir mücadele için halkın bilinçlendirilmesi bakımından Kadına El Kalkamaz kapsamı içerisinde sekiz faaliyette yirmi bir devriyede yüz yirmi üç kadınımıza bu anlamda bilinçlendirme çalışması yapılmıştır. Yine jandarma teşkilatımız tarafından yedi faaliyette on üç devriyede yüz doksan dört yaşlı ve yalnız vatandaşımız ziyaret edilmiştir. Organize suçlarla mücadele bizim üzerinde hassasiyetle durduğumuz konuların başında gelmektedir. Ocak ayı içerisinde beş operasyon yapılmış, on iki kişi gözaltına alınmış, iki tutuklanmış, dört de adli kontrol söz konusudur. Bu operasyonlarda ele geçirilen malzemelere baktığımızda on tabanca, dört av tüfeği, doksan üç mermi ve on şarjör ele geçirilmiştir. Yine kaçakçılık olaylarında ele geçirilen malzemelere baktığımızda on sekiz bin dört yüz kırk sarılmış sigara, üç bin altı yüz boş makaron, üç yüz seksen üç kilogram tütün, yedi M T A, iki yüz kırk iki cinsel içerikli hap, bin dokuz yüz altı paket sigara, on iki kaçak cep telefonu, on sigara malzemesi, yüz on iki elektronik sigara ve üç yüz beş litre kaçak içki. Bu kaçak içkilerin bir kısmı vergi kaçağı olarak karşımıza çıkıyor, bir kısmı da sahte içki olarak yapılan ve maalesef insanların ölümüne neden olabilen boyutlara taşınabilen bir uygulama. Bu kapsamda da etkin bir mücadele ilimizde sürdürülmektedir. Uyuşturucuyla mücadele en önem verdiğimiz konulardan birisi ve Ocak ayı itibariyle baktığımızda Türk Ceza Kanunu'nun yüz seksen sekizinci maddesinde düzenlenen imal ve ticaretiyle ilgili yirmi dört operasyon yapılmış, otuz beş gözaltı, bunların yirmisi tutuklanmış, üçü adli kontrolle serbest bırakılmıştır. yüz doksan ve yüz doksan birinci maddelerde düzenlenen kullanıcılık ve diğer hususlarla ilgili yüz kırk yedi olaya müdahale edilmiş, yüz seksen dokuz gözaltı alın, kişi gözaltına alınmış, biri tutuklanmış, biri de adli kontrolle serbest bırakılmıştır. Toplamda yirmi bir tutuklu, dört adli kontrol söz konusudur. Bu operasyonlarda ele geçirilen narkotik maddelere baktığımızda altı yüz otuz sekiz gram esrar, yüz yetmiş iki gram kokain, iki yüz sekiz gram metamfetamin, dört bin yedi yüz altmış dört kilo yedi yüz altmış bir gram bonzai, otuz bir bin yüz beş adet sentetik ecza, sekiz adet L S D ve on altı ekstasi hap ele geçirilmiştir. Toplamda baktığımızda beş kilo yedi yüz yetmiş dokuz gram çeşitli uyuşturucu madde ve otuz bir bin yüz yirmi dokuz çeşitli adet uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. bin yedi yüz doksan birdir. İkamet izniyle kalan yabancılarımız da yedi bin üç yüz yetmiş dörttür. Düzensiz göçle etkili bir mücadele sürdürülmektedir. Ocak ayı içerisinde on yedi olaya müdahale edilmiştir. beş organizatör yakalanmıştır ve hakkında adli işlem yapılmıştır. İçişleri Bakanlığımızca ilimize gönderilen üç mobil göç aracılığıyla şehrin nüfusunun hareketli olduğu noktalarda denetimler gerçekleştirilmiştir. Ocak ayı içerisinde dokuz yüz sekiz yabancıya kimlik denetimi yapılmış ve on düzensiz göçmen tespit edilerek bunlarla ilgili işlemler yapılmıştır. Hepinizin bildiği üzere sokakta çalıştırılan, dilenen çocuklarla ilgili bir valilik emrimiz söz konusudur. Ocak ayı içerisinde de bu kapsamda sokakta dilendirilen üç çocuğa işlem yapılmış, ilk kabul birimine teslim edilmiş ve tedbir kararı alınarak sağlık taramaları yapılmış, eğitim tedbiri alınmış, ailelerine de yazılı ihtarda bulunulmuştur. yüz on iki acil çağrı merkezimize yirmi dokuz ihbar gelmiştir. Vatandaşlarımızın bu ihbarlarını önemsiyoruz. Bu mücadeleyi hep birlikte yaptığımızda kesin sonuca ulaşabiliriz. Vatandaşlarımızın bu çağrıları bizlerin bu çalışmasına çok önemli katkı sunmaktadır. Ee, ihbarda bulunan bütün vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum.
Eskişehir'de dilencilikle ilgili de etkin bir mücadelemiz söz konusudur. Ee, özellikle Ocak ayı içerisinde tespit edilen dilenci sayısı yirmi, ee, biri il dışından, on dokuzu Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Bu tespit edilen dilencilerimizin on beşinin hane ziyareti Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından gerçekleştirilmiştir. Sağlık taramaları on altısının gerçekleştirilmiştir. Üzerlerinde bulunan yedi bin sekiz yüz seksen altı T L'ye el konulmuştur. Ve dilencilikle ilgili de yine otuz bir ihbar yüz on iki çağrı merkezine gelmiştir. İhbarda bulunan bütün vatandaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. yüz on iki acil çağrı merkezimize İl Emniyet Müdürlüğümüzle ilişkili yirmi bir bin beş yüz yetmiş, İl Jandarma Komutanlığı ile ilişkili dokuz yüz sekiz ihbar gelmiştir. Toplamda kolluk kuvvetlerimizi ilgilendiren yirmi iki bin dört yüz yetmiş sekiz ihbar yüz on iki çağrı merkezine gelmiş ve ilgili birimlerimiz tarafından olaylara müdahale edilmiştir.